Merhaba, iyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlhancığım bak kim geldi?
Ne işin var senin burada?
Mesai saatlerinde içki içmek size yakışıyor mu İlhan Bey?
Ben de söylüyorum ama dinlemiyor Savaş Bey.
Zaman çalışma zamanı. Böyle olmaz.
Bence de olmaz.
Sen çıksana.
Sana diyor, hadi.
Bak Savaş, babam babana ne yaptı bilmiyorum ama benim bir suçum günahım yok.
İlginç bir giriş.
Ne olur vazgeç şu işten. Bilmiyorum, belki zor bir hayatın oldu, belki acılar çektin.
Acılar?
Evet, eminim çekmişsindir.
Sen acı çekmenin ne olduğunu biliyor musun ki?
Peki benim suçum ne? Ben ne yaptım?
Senin tek suçun Aziz'in oğlu olmak. Yani bir katilin.
Bu mu suç? Ben mi istedim babamın oğlu olmayı?
Ah, sakın bunu yapma. Babanı satma. Çok çirkin bir davranış. O size güzel bir hayat vaat edebilmek için cinayet işlemeyi bile göze almış biri. Bence saygıyı hak ediyor. Her ne kadar öldürdüğü benim babam da olsa ondan nefret ediyorum. Ama saygı da duyuyorum ona.
Bütün bunları intikam için mi yapıyorsun?
İntikam benim için basit bir motivasyon olurdu.
Peki niçin?
Zevk için. Zevk alıyorum. Senin karşımda böyle kıvrandığını görmek beni mutlu ediyor.
Bari şirketi bırak.
<sighs> İlhan. Daha yapacak çok işimiz var. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Neden bu kadar meraklı Suat?
Korkuyor Savaş Bey.
Evet, korkuyor. Korkacak bir şey yok. Biz arkadaşız.
Yani benim anlamadığım, Savaş bu kadar iyi bir fırsat geçirmişken eline. Neden seni öldürmedi?
Bilmiyorum. Fırsatı vardı. Beni diri diri yakabilirdi isterse. Sonunda vazgeçti.
Neden ama işte?
Bilmiyorum Nevzat. Bilmiyorum. Yani bu Savaş neyin peşinde bilmiyorum. Birinden talimat mı alıyor onu bilmiyorum. Anlamadım.
Farkında mısın komutan? Çektikçe arkası geliyor bu işin.
Efendim?
Celal abi, Savaş denen adam az önce buradaydı. İlhan'ı da alıp çıktılar.
Ne yaptılar?
Böyle oldu abi. Geldi, İlhan'ı aldı çıktı.
Tamam, tamam hadi kapat haydi.
Ne olmuş komutanım? Kimdi o?
Boğaz'ın güvenliklerden biri. Bir şey görürsen bana söyle demiştim. Savaş İlhan'ı alıp çıkmış. Gene ondan mı bir iş çeviriyor anlamadım ki ne oluyor?
Hayda. Nasıl öğreneceğiz şimdi biz bunu?
Ne var?
İçimden bir ses bana anlatacaklarım var diyor.
Sana hiçbir şey anlatmam ben. Abi, Celal abi. İndirin beni ne olur, yalvarırım.
Sen şu telefonu kapatmadan bana son bir şey söyledin. Bir daha de bakayım bana onu.
Abi ben sana söylemedim ki onu. Çaycı vardı yanımda, ona söyledim yemin ederim.
Bak doğru düzgün konuşana kadar böyle tepe taklak bekleteceğim seni, haberin olsun. Konuş.
Savaş çöktü şirkete.
Nasıl? Nevzat. Anlat bakayım ne dedin?
Abi, Savaş çöktü. İlhan'la anlaştılar herhalde. Resmen şirketi devretti Savaş'a.
Ne diyorsun lan sen?
Aynen öyle oldu vallahi. Şirket artık Savaş'ın.
Aziz Bey.
Onun henüz haberi yok. Vallahi benim de bir suçum yok. Yani öyle biraz kaba konuştuysam da kusura bakma telefonda. Dediğim gibi çaycı yanımdaydı yani yanlış anlaşılma oldu.
Gel buraya gel. Gel la buraya. Yaklaş biraz daha yaklaş. Şimdi hadi.
Mahur da yok artık komutanım. Aldı başını gitti. Nasıl sokulacağız biz tekrardan bunlara?
Dur Nevzat dur. Dur bir şey düşünüyorum dur. Düşüneceğiz, bir yolunu bulacağız.
Merhaba.
Hoş geldiniz beyler.
Size bahsettiğim arkadaşım İlhan. Kendisi uçakların sahibi.
Hoş geldiniz. Memnun oldum. Bu da benim büyük oğlan Sami.
Memnun oldum.
Eyvallah.
Aç mısınız? Bir şeyler söyleyeyim mi?
Gerekmez. Direkt işe koyulalım. İlhan Bey'in vakti değerli.
O zaman içeri geçelim. Şöyle kargoların yanına.
Kargo mu? Ne kargosu? Bizde kargo uçağı yok ki. Sadece özel uçaklar var.
Arkadaşımız olayı tam olarak çakozlamadı galiba.
Sorun yok. Anlayacaktır.
Ne oluyor ya? Ne bu? Uyuşturucu mu yoksa?
Ha yok o şey pudra şekeri. Alsana biraz eve götürürsün.
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani ya? Savaş, sen bu beyefendiye bir şey anlatmadın mı abi?
Keşfederek öğrensin istedim.
Ha.
Uçaklarla uyuşturucu mu taşıyacaksınız? Benim şirketimde, benim uçaklarımda. Delirdiniz mi siz be?
Savaş, arkadaş ne iş? İkinci kanaldan çekiyor.
Ben onun frekanslarını ayarlarım.
Şirketi bu yüzden aldın değil mi? Allah hepinizin belasını versin. Bir uyuşturucu satıcılarıyla iş yapmadım kalmıştı.
Bana bak. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Sami, ne biçim davranıyorsun misafirimize?
Ama babacığım, bize uyuşturucu satıcısı dedi.
Değil miyiz?
Kesinlikle öyleyiz. Ama bu bey söyleyince hiç hoş olmadı.
Ben onunla ilgilenirim.
Lütfen.
Allah'ın belaları. Allah hepinizin belasını versin. Aşağılık herifler.
Ayıp ettin İlhan.
Sen delirdin mi be? O uçaklarla uyuşturucu mu taşınırmış?
Taşınır tabii. Neden taşınmasın? Küçük havaalanlarına inebiliyor. Güvenlik önlemleri az. Gümrükten çok rahat bir geçiş imkanı var. Bence mantıklı.
İlk seferde yakalanırız.
Ben yakalanmam. Sen yakalanırsın.
Savaş. Bak tamam şirketi aldın ama beni bu işe sokamazsın.
Artık çok geç. İlk sevkiyat için çalışmalara başlasan iyi olur.
Yakalanırız diyorum. Yakalanmamanın imkanı yok.
Lütfen bir yolunu bul. Milyon dolarlık bir trafik söz konusu. Adamlarla konuştum. Sen de payını alacaksın. Sen iş adamı değil misin?
Ben iş adamıyım. Uyuşturucu satıcısı değilim.
Artık çok daha büyük bir iş adamı olacaksın İlhan. Bu işi kıvırırsan on senede kazanacağın parayı bir senede kazanırsın. Gel arabada konuşalım.